Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Günaydınlar diyelim. Kusura bakmayın, yayınladığım video yanlış video olmuş. Bugün saat on ikide otomatik olarak yayınlanan video yanlış video. Dün gece üç dört sularına geldi video. O yüzden yanlış video olarak gitmiş. Şimdi leak videolarına geçiyoruz. Ama bundan önce çok önemli bir duyurum var. Arkadaşlar bugün e, kanalı onaylatma sürecine sokuyorum. Lütfen Discord'a ve açıklamalar kısmında paylaştığım yeni kanala e, mutlaka gelin. Muti Reaction kanalına mutlaka gelin. Discord'a mutlaka gelin. Eğer onaylama sırasında kanalın bu kanalın başına bir şey gelirse o, orada haberleşip hemen yeni kanala geçelim. Çünkü e, kanalın onaylatma süreci sancılı bir süreçtir ve e, kanalın e, riskli bir yola girdiğinin e, göstergesidir. Çünkü onayla, onaylanmadığı sürece YouTube algoritması e, bunu farklı olarak algılıyor ve kanalınızı kapatabiliyor. Yani iş bu raddeye gidebiliyor. Bu yüzden mutlaka Discord'a gelin, yeni kanala gelin, oradan haberleşelim ki e, kanalın başına bir şey gelirse, gelirse hemen oradan hızlı bir şekilde toplaşıp e, yeni kanala geçelim ve yolumuzu devam edelim efendim. Teşekkür ediyorum. Şimdi buyursunlar, leak videolarına geçelim. Tekrar kusura bakmayın lütfen. Evet, dediğim gibi tekrar kusura bakmayınız efendim. Şimdi dört tane leak'imiz var. Ben dün gece birini ayarlamıştım ama o, o çöp oldu. Onunla değil de bu yeni leak'lerle konuşacağız. Şimdi burada dört tane leak'imiz var. dört leak'ten de gördüğümüz olay e, Titanların hepsinin e, aşağı doğru baktığı ve e, G-Man'in burada hani e, son savaşı e, göğüslediğini söyleyebiliriz. Çünkü her resimde Will I survive yazıyor. Yani e, hayatta kalacak mıyım? Yaşayacak mıyım? Başaracak mıyım? Bu e, pek çok anlama geliyor. Hani İngilizce'de tek bir şey tek bir anlama değil de pek, pek çok anlama geldiği gibi e, will I survive? Yani ya hayatta kalacak mıyım? Yaşayacak mıyım? Başaracak mıyım? Budur. Bu da demek oluyor ki yeni episode'da, yeni bölümde büyük bir ihtimalle birinin öldüğünü görme ihtimalimiz çok yüksek. Troll League'de e, görmüştük. Titan Red ölüyordu. Ama ee, G-Man gider ayak kesinlikle birinin yanına götürecek gibi görünüyor. Ama yine ama bu kim olacak? İşte asıl önemli olan bu. Titan T V mi olacak? Kamera mı olacak? Red mi olacak? Ben diğer e, videoda sadece bunun leak olduğu için e, kameraman üzerinde konuşmuştum. Niye diyeceksiniz? Şuradan bir kameraya bakayım. Bir de onunla uğraşmayalım. Tamam, kamera iyi. Niye diyeceksiniz? E, bakın kameranın e, bize göre sağ, ona göre sol boynunda şurada bir ateş e, yükseliyor. Bir e, ya ölümcül bir darbe almış e, ya da e, başka bir şey, oraya bir şey çarpıp patlamış gibi. Ben bunu e, diğer videoda söyle, anlatmıştım. Tekrar anlatayım. E, Titan kameramanın bu şeyinde e, savaş bitmiş ve ama tamam G-Man'i öldürmüşler ama kendisi de ölümcül bir darbe almış ve po, e, son Nefesini yani son şeyi verirken P O V kameramana bakıyor. Cathy'ye bakıyor burada. Biz burada hala e, kamera woman'ız. Cathy'yiz bu arada. Onu da söyleyelim arkadaşlar. yüzde doksan dokuz ihtimalle Cathy'yiz. yüzde bir yanılgı payını her zaman koyuyoruz. Kamera woman'ız yani P O V kameraman olarak hala kamera woman'ız. Ve Titan kameraman kamera woman'a bakıyor. Kamera woman da Dave'i kaybetti. Yani Plunger'ı kaybetti. Şimdi de e, Titan kameramanı kaybediyor ve onun hüzünlüğüne ona bakıyor olabilir. Çünkü e, biri burada ölecekse benim tahminim Troll League'de Red gitti evet ama benim tahminim kamera. Titan kamera olacaktır. Çünkü kolu yok zaten, diğer her şey berbat durumda. Tamam, upgrade'ler alıyor ama yani bu sadece kaçınılmazı ertelemek için yapılan bir şeyler. Bize pek çok bölümde kameranın başına çok şey geldi, gösterildi ve, ve artık kamera bence e, yolun sonuna yaklaştı diyebilirim. Bu tahmin, kesinlikle böyle olacak diye bir şey yok. Bu benim tahminim. E, darbe aldığını görüyoruz, şey yapıyoruz. Burada birkaç tane teori söyleyebiliriz. Birinci teori. G-Man'i öldürdü. G-Man'e bakıyor ama G-Man de gider ayak buna bir darbe verdi. Bir hasar verdi yani ve bu da yolun sonuna geldi. Kate'de göz gözerler. İki. E, son darbeye vuracaklar. Yani burada G-Man'e bakıyor olabilirler. Savaşa bakıyor olabilirler. Üç. E, Astro tuvaletler buraya müdahale etmiş olabilir ve dört. E, G-Man'in sözünü ettiği e, gelen şey hakkında en ufak bir fikriniz yok dediği olay geldi ve onlarla savaştılar ya da savaşmaya çalıştılar ve e, o da bunlara bayağı bir hırpaladı diyebiliriz ama e, burada gördüğümüz şey tamamen farklı. E, şu leaklerden de görüyoruz ki e, Titan da, Titan Kameraman da e, ve T V de burada savaşmaya hazır. Titan T V gerçekten e, sinirli bir şekilde savaşmaya hazır. E, şuradan da gördüğümüz gibi Red de burada. Yani dikkat ettiyseniz hepsi tek bir noktaya bakıyor. G-Man yukarı bakıyor. Bunlara bakıyor e, sinirli bir şekilde. E, ama dikkat ettiyseniz üç Titan'ın üçü de aşağı bakıyor. Fark ettiniz değil mi bunu? üç Titan'ın üçü de aşağı bakıyor. E, bu da demek oluyor ki ya G-Man düştü, ya orada başka bir şey var, ya da G-Man e, son, son savaşta Red ateş etmiş de konteyner düşmüştü. Biliyorsunuz değil mi? Konteyner düşmüştü. O konteynerin içinden beklemedikleri bir şey çıktı da ona mı bakıyorlar? Ona mı, onunla mı savaşmaya hazırlanıyorlar? Çünkü üçü de yere bakıyor abi. Hani bu tamamen teori. Olabilir de olmayabilir de. Bu tamamen benim teorim. Yani fikir size kalmış. Tamamen benim teorim. Ee, başka teorileri konuşacak olursak e, diğer tipleri ya da woman'ları görme ihtimalimiz var mı bilmiyorum. Cat'i zaten şu anda burada. Kamera woman zaten şu anda burada. E, Astro tuvaletleri görme ihtimalimiz var mı bilmiyorum. Juggernaut Astro tuvalet bizim öbürünü alıp götürmüştü. E, şey G-Man onu bayağı bir hırpalamıştı biliyorsunuz. Onların çok kolay kolay tekrar görüleceğini sanmıyorum. Çünkü Jugger, Juggernaut'la biraz da savaş yaşadığımız için onlarla tekrar görüşeceğimizi sanmıyorum. Yani sanmıyorum derken bu kadar kısa zamanda tekrar görüşeceğimizi sanmıyorum. Benim burada birkaç tane teorim olacak. Ee, neden böyleler?
Son savaş, son sahneden başlayacağımızı düşünüyorum ben. Tıpkı e, Speaker e, şey bizim e, G-Man'le Astro Tuvaleti birbirlerine bakıp da G-Man'in silahlarını ateşleyip tam o sahneden başladığı gibi tekrar e, bu bölümde de tam o sahneden başlayacağını düşünüyorum. Çünkü G-Man silahlarını hazırlayıp e, bizimkilere doğru bakıyordu. Sinirli bir şekilde bakmıştı ve bölüm orada bitmişti. Kate'nin gözlerinin önünde bölüm orada bitmişti. Yine aynı şekilde e, bölüm orada başlayabilir. Başka bir yerde başlayacağını sanmıyorum. Yani başka bir yerde başlayıp başka bir olay izlerken dışarıdaki savaşa odaklanabileceği, odaklanacağımızı sanmıyorum. E, çünkü bölümler kesik ve birleşik olarak geldiği için büyük bir ihtimalle oradan başlayacak. Yani tam o sahneden başlayacağını düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu. E, bu savaş olacak. Yine Kate'in gözünden göreceğiz bu savaşı. Büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz ihtimalle Kate'in gözünden, yani kamera woman'ın gözünden göreceğiz bu savaşı. Ama işte bu savaşta çok ilgi çekici bölümler var. Hepsinin aşağı bakması gibi, hepsinin sinirli ve savaşa hazır olması gibi. Şu sarı ışık nedir? G-Man midir? Başka bir şey midir? Bilmiyoruz. Ee, sarı ışığın burada yeri var mı? Onu da bilmiyoruz. Sarı ışığın şöyle yeri vardı. G-Man e, Astro'ya saldırı etmişti. O Astro da ona tekrar gelmişti ama e, sarı ışık burada G-Man'i tasvir ediyor. Bakın G-Man'in bu şurada sarı ışık yükseliyor. Bakın gördünüz mü? Bak şu sol altta sarı ışık yükseliyor. Buraya bakarsak burada da yoğun bir sarı ışık var. Yani bu G-Man'in ya çekirdeği e, ateş etmeye hazırlanmıştı ya, yüklenmişti ya, ya çekirdeği ya da sol taraftaki Cannon toplarından biri. E, büyük bir ihtimalle. Çünkü e, bunu daha önce de gördük. Şurada da görüyoruz ki G-Man'in e, göğsünden çıkan sarı ışık burada aşırı yoğun bir şekilde. Yani burası savaşın başladığı ya da başladıktan sonraki an. Çünkü e, göğsündeki şeyi görür, görürseniz e, bayağı bir yoğun bir enerji e, bıdığı var orada. E, Astrolar gelebilir. O konteynerin içinden tuhaf bir şey çıkabilir. G-Man'in sözünü ettiği ge-, gelen şey hakkında en ufak bir fikriniz yok dediği olay gelebilir. Benim bir teorim daha olacak. Mesela tamam, bunlar burada savaştı, G-Man'i indirdiler ya da bunlardan biri de öldü diyelim. Ee, ve bence bölüm bitmeden önce e, bize bir, bir şey gösterilecek. Ne gösterilebilir? G-Man'in sözünü ettiği o bıdık gösterilebilir ya da bambaşka bir şey gösterilebilir. Hikaye çok daha karmaşık ve çok daha bilinmez bir yere evrilebilir. Çünkü e, insanlar geçit açtı. Bu geçitin sonunda e, sorunlar yaşandı ve Skibidi evreni başladı. Bunu bize dafuq gösterdi bir önceki bölümde. İnsanların olduğu bölümde dafuq bunu gösterdi. Tıpkı Half-Life evreninde kristali açıp Zen'le bizim dünya arasında geçit açmaları gibi. Ama yani ondan sonra ne oldu? Ondan sonra ne olacak? Daha görmediğimiz nice riskler ve nice düşmanlar var. Bunları da bilmiyoruz tabii ki. Astrolar çıktı, povlar var, insanlar gördük. Tabii eski video, eski kayıtlarda insanları gördük ama İnsanlar artık uzun bir süredir görünmüyor.
E, her zaman söylemişimdir. Üstün bir ırk var burada. Yani zincirin, zincirin, zincirin ve zincirin de zinciri var. Yani yükselerek gidiyor. Emir komuta zinciri yükselerek gidiyor. Yani en üstte kim var? Siz bu en üstte e, Secret Agent'ı DaFuq'a koyabilirsiniz ama ben bunu sanmıyorum. E, DaFuq'ın da üstünde bir şey olabilir. Tıpkı Half-Life evreninde G-Man'in de üstünde işverenleri olduğu gibi G-Man onlardan emir alıyor. İşverenlerinden emir alıyor. Bazen işverenlerin emirlerine karşı çıkıyor. Doğru. Ama onlardan emir alıyor. Bence e, şeyde e, Secret Agent'da burada bir kukla görevi görecek. E, onun da üstü var. Büyük bir ihtimalle emri oradan alıyor. Bilmiyorum. Bu benim düşüncem. Half-Life evrenine e, bağlamaya çalıştığım bir düşünce. Fikirlerim bunlar, düşüncelerim bunlar. Yanlış video için tekrar kusura bakmayın. Ben şimdi dışarı çıkacağım. İşlerim var. Ee, böyle efendim. Umarım hoşunuza gider. Şöyle büyük ekrandan e, konuşmamı tamamlayayım. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gider. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi Discord'da ve ka- diğer kanala mutlaka gelin. Bugün yayınlatmayı, e, yayınlatma diyorum. <laughs> Onaylatmayı başlatacağım. Umarım bir sorun çıkmaz. Umarım her şey yolunda gider. Öpüyorum, seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Bay bay. Teşekkür ediyorum.